Çörek otu yağı, üzüm çekirdeği yağı, biberiye yağı, karabiber yağı, ozon yağı. Çörek otu yağından ne kadar alıyoruz? Hepsinden birer tatlı kaşığı alıyoruz. Çörek otu yağı bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı. Üzüm çekirdeği yağı bir tatlı kaşığı.
Evet, üzüm çekirdeği yağı bir tatlı kaşığı.
Biberiye yağı,
Biberiye yağı bir tatlı kaşığı.
karabiber yağı, o da bir tatlı kaşığı.
Bravo. O da bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı da ozon yağı. Yoksa yine saf zeytinyağı diyoruz.
Bir saf zeytinyağı. Evet.
Ozon yağı çok güzel bir şey.
Evet.
Herkes alsın. Bir mucize yani.
Evet. Bu karışımı içinde neler var? Siz bir daha okuyun Serap Hanım.
Bir tatlı kaşığı çörek otu yağı, bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı, bir tatlı kaşığı biberiye yağı, bir tatlı kaşığı karabiber yağı, bir tatlı kaşığı zeytinyağı ya da ozon yağı.
Şimdi kardeşlerim bunu dizlerinize sıcak uyguladıktan sonra ya da bacaklarınıza ve dizlerinize, daha doğrusu eklemlerinize, oynak yerlerinize sıcak ya da soğuk uyguladıktan sonra tatbik edebilirsiniz.
Hepsini karıştırdık.
Bu kardeşimizin ayağında şişme vardı. Nasıl tatbik edecek? Şimdi onu gösterelim. Bu bölgeye bu şekilde sürdükten sonra iyice yukarıya doğru iki eliyle şöyle masajlar yapacak. Bakın şöyle yukarıya doğru. Bir yap bakalım abla şöyle. Heh. Şöyle bir boruyu yukarıya doğru sıvazlar gibi yap. Heh.
Çeker gibi.
İşte çeker gibi yukarıya doğru. Evet. Budaki hareketleri bunları yaptıkça hem bu bacaklarında şişmeleri hem bu ayaklarında ağrılar azalacak. Peki dizinde problem olsaydı ne yapacaktı? Bu bölgeye sürüp diz hareketleri yapacaktı. Demin ne demişti?
Telefondaki seyirciler.
Babaannem yürümeyi sevmiyor demişti. Yürümeyi sevmez, doğru, ağır olduğu için oturduğu yerde bolca jimnastik hareketleri yapması lazım. Bunları bu şekilde yapacağız. Bunları bu şekilde bu yağları uygulayacağız.
Yukarı doğru. Ne kadar yapacağız? Mesela 10 dakika.
Şimdi günde en az 2 sefer bir 10 dakika kadar yapmakta yarar var.
İki kere.
Bir de ne yapmamız lazım? Burada yine çok güzel bir nimet bizim için. Üzüm çekirdeği ve çörek otu. Kardeşlerim, baharatçınız muhakkak tanıdık baharatçı olması lazım. Güvendiğiniz baharatçı olması lazım. Bu üzüm çekirdeğinde de çörek otunda da taze olanlarını vermesi lazım. Çok uzun süre bekleyenleri vermemesi lazım. Ve bunları toz haline getirmesi lazım. Ya da siz evlerinizde
Blender'la yapabiliriz değil mi?
hani böyle robotlar vardır. İçine atarsınız da içine attığınız şeyleri toz haline getirir. Oralarda toz haline getireceksiniz. Bunları karıştıracaksınız. Bu karışımı, yani üzüm çekirdeğiyle çörek otu karışımının toz haline getirilmiş şeklini, böyle Bir çay kaşığı kadar ağzınıza atacaksınız.
Yiyoruz.
Günde 3 sefer sabah, öğle, akşam ağzınızı açacaksınız. Üstüne birazcık su içeceksiniz. Yani yutacaksınız. Ama nasıl? Toz haline getirilmiş şeklini. Toz haline getiremiyorsanız ağzınızda muhakkak çiğneyerek yemeniz lazım. Ama bizim tavsiyemiz toz haline getirin. Bacaklarında şişme olanlar, varisleri olanlar, bu kardeşimiz gibi şikayeti olanlar çörek otuyla üzüm çekirdeğinin karışımını toz haline getirip sabah, öğle, akşam birer çay kaşığı yiyecekler.
Üzüm çekirdeği zihne de çok iyi geliyor. Ben bir ara yedim. Nasıl öyle zihnim açıldı ki böyle berrak, parlak. Ya görüşüm bile çok değişti. Üzüm çekirdeği çok güzel bir şey.
Demek sen üzüm çekirdeği yedikten sonra beni gördün de aldın sen hanım.
<laughs> Tabii.
Evet.
Sen de beni balık gibi mi seçtin? Ha? <laughs> Şöyle. Hı? Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. 3 kere. Çok iyi geldi bana.
Ne dediniz anlamadım, bir daha söyleyin.
Aç karnına tok karnına fark ediyor mu dediler de hiç fark etmiyor dedim.
Şimdi esasında hiç fark etmez ama biz genelde prensip olarak muhakkak hep tok karnına söyleriz. Yani yemek yedikten sonra almanızda daha iyi yarar vardır. Bakın böyle bir şeyde robotta toz haline getirebilirsiniz. Hepinizin evinde.